Çaresiz kalan Leyla, çareyi uzun süredir mesafeli olduğu Nur'a başvurmakta bulacak. İkilinin geçmişte yaşadığı kırgınlıklar yeniden su yüzüne çıkarken, bu beklenmedik yardım isteği dengeleri tamamen değiştirecek. Öte yandan Civan'ın sağlık durumu her geçen gün daha da kötüye gitmekte. Sevilen karakterin başına gelecekler izleyiciyi derinden etkileyecek. Finale doğru yaklaşırken, Nur'un büyük umutlarla yaptığı plan yine beklenmedik bir şekilde altüst olacak. Olayların kontrolünü kaybeden Nur'un bu durum karşısında vereceği tepkiler merakla bekleniyor. Bir süredir ayrı olan Tufo ve Serap arasında ise buzlar erimeye başlıyor. Aralarındaki duygusal gerilim yerini yavaş yavaş eski sıcaklığa bırakıyor. Tüm bu gelişmeler yaşanırken Leyla dizisi de sezonun sonuna yaklaşıyor. Yakında ekranlara veda etmeye hazırlanan dizi, izleyicilerine unutulmaz bir final vaat ederken, karakterlerin kaderleri de yavaş yavaş netleşiyor.